Merhabalar, Türkiye'nin en büyük metal dedektör distribütör firması olarak bugün sizlere bir dedektörden bahsedeceğim. Gold Stinger X beş modeli. Görmüş olduğunuz bu cihaz sipariş üzere gelen bir model olup e, derin aramalarda size yardımcı olacak çok muhteşem bir modeldir. Paket içeriğinde iki farklı başlık seçeneği bulunmaktadır. Bu cihazda aynı zamanda boşluk tespiti de yapabiliyorsunuz. Gelin hızlıca çantayı ve çanta içeriğini inceleyelim. Bu çanta bu şekilde korunaklı geliyor. Bunu aynı zamanda sırt çantası olarak da kullanabildiğiniz gibi valiz olarak da kullanabiliyorsunuz. Gayet kullanışlı bir çantada ve korunaklı bir çantada muhafaza edilmiş bu cihaz. Şu şekilde hemen hızlıca paket içeriğine geçiyorum. Şöyle yaklaşırsak hemen şuradaki korunaklı cepte derin aramalarda kullanacağınız başlığımız yer almakta. Şuradaki diğer gözde ise yüzeysel tek para, e, toplu gömüler gibi hedeflerin tespitini yapabileceğiniz ikinci bir başlık yer almakta. Burada cihazımız şu şekilde Gold Stinger amblemi ile bizi karşılıyor. Hemen burada beraberinde kullanabileceğiniz düşük frekanslarda, düşük ses tonlarındaki hedef tespitlerini kolaylaştıracak bir kulaklık mevcut. Alt boru ve orta boru şu şekilde yer alıyor. Cihazımızın şarj adaptörü ve başlık bağlantı kiti de burada yer alıyor. Cihaza şöyle bilgi vermek gerekirse e, kapalı modda, yani dinlenme modunda ortalama yirmi saatlik bir şarj süresine sahip. E, tam full vaziyette arazi şartlarında ortalama beş saate kadar bu cihazı kullanabiliyorsunuz. Çoklu frekanslı bir model olup e, tüm hedeflerin tespitinde size kolaylık sağlayacaktır. Bildiğiniz gibi hedeflerin doğada farklı farklı e, frekans aralıkları mevcuttur. Çoklu frekanslı cihazlarda da farklı frekanslı hedefleri tespit etmek çok daha kolaydır. Gold Stinger modeli fabrika verilerine göre en ideal şartlarda en büyük başlığıyla ortalama iki metrelere kadar derinlik alabilirsiniz. Bu cihaz su geçirmez bir model değil, ancak başlık kısımları suya dayanıklıdır. Dolayısıyla bu cihazı suya tamamen daldırmamanızı tavsiye ederiz. Ee, şarj alma süresi ortalama beş ila altı saat içerisinde e, cihaz şarj alır. Evet, şu cepte de cihazımızın kullanım kitapçığı ve garanti sertifikaları yer almaktadır. Bizden satın almış olduğunuz tüm ürünlerin eğitimini ücretsiz bir şekilde sizlere sunuyoruz. Tabi satış sonrası da bize dilediğiniz zaman ulaşıp cihaz hakkında yine genel bilgilere sahip olabilirsiniz. Burada cihazın kullanımı ile ilgili tüm detaylar yer almakta. Siz de bu muhteşem cihaza sahip olmak istiyorsanız açıklamalar kısmında yer alan iletişim bilgilerinden uzmanlarımıza ulaşabilir. Siz de bu modele sahip olabilirsiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.